Kıymetli büyüğümüz merhum Mehmet Recai Kutan, mekanı cennet olsun inşallah. Efendim şimdi konuşmalarını yapmak üzere TEKDER İstanbul Şube Başkanı Sayın Selim Kaya Beyefendi huzurlarınıza davet ediyorum. Buyursunlar Sayın Başkanım.
Evet. <laughs> Saygıdeğer protokol ve kıymetli hazırın, siyasetimizin ve düşünce dünyamızın sadık beyefendisi merhum Recai Kutan anma programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizleri saygı, muhabbetle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. Kıymetli misafirler, hiç kuşkusuz tüm davalar güçlü liderlerin tavizsiz duruşlarıyla yükselir. Ve bu da dava liderlerinin omuzlayan, bu davayı omuzlayan liderlerin de ihtiyaç düştüğü, duyduğu en önemli unsur da yanında sadık ve efendi yol arkadaşlarıdır. Soluklanmaya ve tekrardan ayağa kalkmaya kalkıştığı dönemlerde bu sadık ve beyefendi yol arkadaşları liderlerine ve yol arkadaşlarına güç vererek dava yükünü sırtlanırlar. Değerli hazırım, Sarıkamış şehitlerini andığımız bugün de kendisi de bir Sarıkamış gazisinin oğlu olan Recai Kutan, Milli Görüş'ün yarım asırlık mücadelesinde hep beyefendi olarak kalmıştır. Sizler kendisini hangi fotoğraf karesinde anımsarsınız bilmiyorum ama ben Recai Kutan'ın ismi geçtiğinde aklıma gelen tek bir kare var. O da elli dördüncü Hükümetin efsane başbakanı merhum liderimiz Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın sadakat timsali merhum ağabeyimizin alnından öptüğü an gelir. Bu kare dava yükünü sırtlanmış savunan adam ile onunla beraber dava yükünü taşıyan dava arkadaşlarının bir öyküsü gibidir. Gördüğünüz üzere. Kıymetli hazırım, Recai Kutan'ı anmak için bir araya geldiğimiz bu gecede ona dair söyleyecek birçok sözümüz var. Değerli büyüklerimizin de anlatımlarını düşünerek vakti doğru kullanmak istiyorum. O yüzden kendisiyle ilgili bir anımı paylaşarak sözlerime son vermek istiyorum. Aslında ikinci bir anınız var deseniz o da yok. Tek bir anım var. Biz kendisini hep kongrelerde, kürsüde, televizyon ekranlarında izledik. Bundan yaklaşık yedi ay önce on Mayıs iki bin on dört tarihinde bir Ankara ziyaretimizde Hamidiye Camisi'nde imam odasında kendisini ziyaret etme imkanı bulduk.
Bizi takdim ettiklerinde TEKDER İstanbul, işte TEKDER İstanbul Şube Başkanımız diye takdim ettiler bizi. O da bize TEKDER'in İstanbul'daki çalışmalarıyla ilgili bilgi sordu. Biz de kendisine aktardık. Aktardığımızda aslında bir şeye hakim, birçok şeye hakim olduğunu gördüm ve ardından da ESAN'la beraber yürüttüğümüz Fatih Balat'ta yapmayı planladığımız ESAN İstanbul İl Binası'nın yapım aşamasını anlattım. Kıymetli misafirler, ben anlattığımda, ben sözü bitirdiğimde kendisi bana aşamaları tek tek anlattı. doksan iki yaşında olmasına rağmen, ileri bir yaşta olmasına rağmen bütün süreci takip etmiş.
Teşekkür ediyoruz. Yine bir selamlama konuşması için TEKDER Genel Başkanı Sayın Nurdoğan Öztürk'ü huzurlarınıza davet ediyoruz. Buyursunlar Sayın Başkanım.
Saygıdeğer misafirler, kıymetli dostlar, e, hepimiz e, programımıza hoş geldiniz. Tabii bugün mümtaz bir kişiliği burada anmak için e, buluş, buluşmaktayız. Yani bir insan düşünün ki hayatının, e, yaşantısının hayattayken e, hem vefayı, hem istikamet üzere olmayı, hem sadakati, hem de siyasi bir derviş olmayı başaran e, mümtaz kişilik Recai Kutan Bey'i burada anmak için e, buluş, buluşmuş bulunmaktayız. Sadece bu başlıkları konuşmak bile e, başlı başına e, <clears throat> önemli bir konu ve bu konu bizim üzerimize bir miras olarak kalmış durumda ve bunu devam ettirmeye devam edeceğiz. Bugün burada e, vefa borcumuzu ifade etmek ve aziz e, hatırasını yad etmek üzere e, bulunmuş bulunmaktayız. Recai Kutan sadece bir öncü değil, aynı zamanda samimi duruşuyla gönüllerde taht kurmuş bir dava adamıydı. Onun hayatını anlatırken vefanın ne kadar kıymetli bir erdem olduğunu bizlere her fırsatta hatırlattığını, hatırlattığını söylemek gerekir. Hayatını ülkemizin kalkınmasına ve manevi değerlerinin güçlenmesine adamış bir insan olarak insanlara dokunan bir öncüydü. Yani biz belki onu hayatının son deminde, son e, günlerinde tanımış olsak bile hiç konfor alanını e, bo, e, konfor alanını bozarak hafta sonları e, gençlerle hasbihal etmesinden hatırlayabiliriz. O e, yaşlı haline rağmen e, hafta sonlarını gençlerle muhabbet ederek ona milli görüşün geçmişini ve geleceğiyle ilgili muhakkak e, tavsiyelerde e, bulunmaktan vazgeçmemişti. Her zaman toplumun gerçek ihtiyaçlarını gözetlemiş ve bu doğrultuda çözüm üreten bir rehber olmuştur.
Bize bıraktığı özellikle Teknik Elemanlar Derneği ve ESAM işbirliğiyle yapılması gereken e, mirası, mirası ve görevlerini hatırlamak, hatırlatmakta e, bir gerek duyuyorum. Özellikle e, hükümetleri sırasında e, teknik elemanların, yani mühendislerin ve diğer teknik e, altyapıya sahip uzmanların hükümet, hükümetlerindeki başarısını e, bize öğütleyerek e, oluşacak e, yeni durumda ya da her halükarda topluma, milletine, devletine hizmet eden e, teknik elemanlar olmayı bize öncelemiştir.
Şimdi konuşmaları yapmak üzere Esenler Belediye Başkanı Sayın Mehmet Tevfik Göksu'yu kürsüye teşriflerini arz ediyorum. Buyursunlar Sayın Başkanım.
Saygıdeğer Meclis Başkanım, saygıdeğer Bakanım, saygıdeğer TEKDER Genel Başkanımız, TEKDER Başkanımız, Meclis arkadaşlarım, siyasi partilerimizin saygıdeğer temsilcileri. Öncelikle hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyor. Bu gecenin hayırlı ve bereketli olmasını Cenab-ı Hak'tan temenni ediyor. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Tabii bu salonda bulunan kardeşlerimizin büyük bölümü Recai abiyi yakinen tanıyordur. Şimdi Recai abiyi bir yakinen tanımak var, bir de Recai abiyle büyümek var. Tabiri caizse biz yakinen tanımak değil, onunla büyüdük. Henüz daha üniversite yıllarında öğrenciyken o siyasi hareketin öncüleri olarak var olan ve her geldiğinde buluştuğumuz, görüştüğümüz, bize siyaseti ve siyasetin ahlakını, siyasetin ne anlama geldiğini anlatan direnci, inancı, heyecanı, enerjiyi veren önemli bir öncüydü. Aslında Recai abi'nin insani yönünü, hasletini elbette Ertan abi özellikle anlatacaktır. Sayın Başkanımız, Bakanımız mutlaka anlatacaklardır. Şöyle düşündüğümde az önce Sayın Meclis Başkanımıza da söyledim. O videoyu izlerken dilimden dökülen cümle şu oldu. Büyük adamlarmış. Büyük adamlarmış ki büyük ufuklarla yola çıkmışlar. Büyük adamlarmış ki büyük heyecanla yola çıkmışlar. Büyük adamlarmış ki büyük ufuklar, büyük heyecan ve büyük sabırla yola çıkmışlar.
O gün onların sabrı, o gün onların inancı ve gayreti olmamış olsaydı, belki bugün biz başka şeyler konuşuyor olurduk. Bugün Türkiye'de çok önemli güzelliklerden bahsedebiliyorsak, bugün Türkiye'de çok büyük dönüşümlerden bahsedebiliyorsak, bugün Türkiye'de siyasetin paradigmasının değişiminden, Türkiye'de sistemin paradigmasının değişiminden bahsedebiliyorsak, geçmişte onların attığı imzanın çok önemli katkısı var. Geçmişte onların yapmış olduğu o yürüyüşün çok önemli katkısı var. Bunun için onun kişiliğinden daha çok o siyasi direnci ve dirilişi herhalde hepimize çok daha farklı anlamla yol vermiştir ve ışık vermiştir. Ama Recai abi tabii ki varlığı itibariyle her gittiğinizde size farklı bir enerji yükleyen, farklı bir heyecan yükleyen bir kişiliğe sahipti. Hiç unutmadığım bir cümlesi vardır, çok hoşuma gitmişti. Refah Partisi kapatılmış, Fazilet Partisi kurulmuş ama kurulduğu açık ve aleni bir şekilde ifade edilmiyor. Cemal Reşit Rey konser salonunda kapatılmış Refah Partisi'nin il divan toplantısını yapıyoruz. Kapatılmış Refah Partisi'nin il divan toplantısını yaparken konuşmacı da Recai abi. Orada bir cümle kullandı. Kürsüye çıktı, salon tıklım tıklım dolu, salonda büyük bir heyecan var ve şu cümleyi söyledi. Evet, biz şu kadar zamandan beri önünüzdeyiz, siyasetin içerisindeyiz, sizin alnınızı yere hiç eğdirmedik dedi.